Seni buralarda göremedim bugün. Aradım sordum bulamadım. Yoksa habersizce gittin mi bugün? Kalbimi sorma bak nasıl üzgün. Oo, hadi gel yanıma. Oo, kırıldım ama. Oo, hadi gel yanıma. Oo, senle her şey çok güzel. Kal, kal benimle. Değişti benim dünyam.
Ölüyorum anlasana. Gözlerimin önünde birbirlerine. Ben işkenceler içinde kıvranırken onların mutluluğundan ölüyorum.